Bugün konumuz yine yeni yeniden otomotiv haberleri Otoshops'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinden bir yenisi daha karşınızdayız. Ve bugün tek başımayım diye böyle <laughs> görmezden geliyor. <laughs> Nasıl Halit abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün e, biraz daha farklı aslına bakarsanız son dönemde ticari araçlar konusunda bazı yenilikler var.
Evet.
E, ticari araç satışları da birazcık hızlandı ve bu da aslına bakarsanız ekonomi için iyi bir gösterge gibi olabilir. Ve hafiften ticari araç dünyasına gireceğiz ama öncesinde e, yine otomotiv dünyasında önemli bir, ne denir buna, değişim hareketinin başlangıcı gibi belki olabilir bu.
Evet. Evet.
E, malumunuz Nissan birazcık zor dönemlerden e, geçiyor. Hatta geçen ay yapılan bir açıklamayla Nissan'ın on dört ay süresi kaldı <laughs> söylendi açık açık.
Evet.
E, on dört ay içerisinde iflas edebileceği, bazı şeyleri değiştirmezse, yönetimde çok önemli değişiklikler oldu vesaireler. Ve sonrasında da şimdi konuşulan konu Honda'yla Honda'nın Nissan'ı satın alması gibi, birleşme gibi değil de daha çok herhalde.
Yani tabii bu çok net değil.
Evet.
Bu görüşmelere başlayacaklarını, başladıklarını açıkladılar.
Evet.
Yani Renault ile Nissan'ın arası bir süredir açık zaten. Yani e, uzun bir süre aslında Carlos Ghosn döneminde problem yoktu pek o kadar. İçerideydi problemler daha doğrusu. E, malum tabii tabii.
Aslında varmış bayağı problem de fark etmemiş.
Yani e, Japonlar çok tabii e, muhafazakar insan. Yani insanlar, şirketleri de öyle onların.
Evet.
Hatta Carlos Ghosn e, Nissan'ın başına gittiğinde orada çok ciddi aslında tepki göstermiş. Hani Japon olmayan bir yönetici bir markanın başına filan çok alışıldık şeyler değil bunlar onlar için.
Bu arada bilmeyenler için Carlos Ghosn e, Renault'un başındaydı. Sonra Nissan'la birleşmeyi organize etti.
Ya şöyle e, bir kere şeyin e, Qashqai'nin babası.
Evet, evet, evet. Yani Nissan yine batıyordu.
Yani bir kere bir kere buradan başlamak lazım.
<laughs> Yine Ghosn'dan önce Nissan yine batıyordu. E, Nissan'ı ayağa kaldıran, kurtaran yöneticidir aslında Carlos Ghosn.
Tabii tabii tabii. Ama çok e, kesti biçti, öyle söylemek lazım.
Evet, evet, evet. Can yaktı.
E, e, cost cutter diyorlardı ona, maliyet kısıcı, yani maliyet düşürücü demek aslında.
Carlos Tavares'in de patronuydu bu arada. O, onun için de aynısı söylenirdi.
Evet.
O da <laughs> evet.
Evet, aynı aynı tezgahtan çıkmış tipler bunlar. Ee, ama tabii bu kadar büyük şirketleri yönetmek o kadar basit bir iş değil. Herkesin yapacağı iş de değil. Ama başarısız olmak da çok kolay bazı durumlarda.
Evet.
Ee, yani Nissan Renault ile e, evlilik yaptığında, yani Renault-Nissan Alliance olarak geçer zaten. Ee, birbirlerine biliyorsun aynı platformda farklı motorlar falan kullandıkları durumlar var.
Hı hı.
Evet. Hani B segmentinde biri C V T kullanıyor, biri E D C kullanıyor, biri bilmem ne kullanıyor.
Çok çok değişik bir ortaklık yapıları vardı.
E, tabii Nissan'ın
Qashqai ve Austral'in ürün gamlarına bakabilirsiniz. Bambaşka ürün gamı var iki araçta.
bambaşka. Aynen. E, tabii Nissan'ın kuvvetli olduğu alanlar aslında Asya Pasifik ve Amerika Birleşik Devletleri pazarlarıydı. Renault Avrupa'da güçlüydü işte falan gibi öyle düşünelim.
Kağıt üzerinde çok güzel bir birliktelik aslında. Bütün dünyayı kapsayan.
Ama işte Amerika'da gücünü kaybetti Nissan mesela.
Evet.
Infiniti'yi bir türlü toparlayamadı.
Yani o da büyü- büyüyemedi. Halbuki diğer taraftan Toyota'nın Lexus'u çok iyi yerlere geldi.
Tabii ki.
E, hatta Avrupa'da, Türkiye'de de var. E, ama Infiniti onu bir türlü başaramadı. Yani o bir eşik var, o eşiği bir türlü atlayamadı. E, ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki pazar kayıpları tabii çok can yakıcı. E, orada iyi para kazanıyorlardı belli ki. Nihayetinde Renault ile ayrılmanın yollarını arıyordu. Yani aralarında bu görüşmeler sürüyordu. E, ve
Bu arada e, lafını bölüyorum. E, bunu Çınar Noyan hep söylerdi aslında. E, Renault ve Nissan ortaklığında büyük pay, yanlış hatırlamıyorsam Renault'un elinde ama asıl büyük olan hacim Nissan.
Nissan.
Yani kütle e, güçlü olan taraf Nissan tarafı ama yönetim bir şekilde ya da söz söyleme hakkı bir şekilde Renault'a geçmiş. Nissan zor durumda olduğu için herhalde nakit akış dengesi vesaire o zamanlar yapılan anlaşmalar belki şimdi çok doğru bir tanımlama olmaz ama denize düşen yılana sarılmış gibi.
Tabii canım.
Belki Nissan yapmak istemediği bir anlaşmayı vakti zamanında yapmıştır. E, Renault'un Nissan'ın hakkını yediğini vesaire söylemiyorum ama e, o an için belki Nissan için çok da iyi olmayan bir anlaşmaydı ama e, görülen o ki Nissan pek kendi kendine yüzemiyormuş gibi <laughs> sanki. Biraz uzaklaştıkça zorlaşıyor.
Ya şu dönemde şu dönemde zaten hani birçok marka e, çok zorlanıyor.
Kendi kendine yüzmek çok zor.
O yüzden gruplaşmalar bir dönem çok hızlandı.
Hı hı.
Yani gerçekten de çok hızlandı. İşte hani Volkswagen zaten bir gruptu. E, G M ayrı bir gruptu. E, Ford başarısız evlilikler yaptı bir sürü. E, diğer taraftan işte P S A bir gruptu. Sonra Stellantis'e evrildi. Daha da büyüdüler vesaire. Japonlar hep bu grupların dışında kaldı aslında temelde baktığında.
Evet.
Nissan, Mitsubishi, hatta son dönemde Mitsubishi de Renault Nissan, Mitsubishi Alliance'a dönüşmüştü.
Çünkü Mitsubishi de neredeyse batıyordu. Nissan onu birazcık kurtarıyormuş gibi kurtardı hatta.
E, tabii tabii tabii. E canım o, e, yani Bursa'da Clio'ya Mitsubishi logosu takıp <laughs> Avrupa'ya yolluyorlar.
Hatta Mitsubishi Colt üretiliyor şu anda Bursa'da.
Captur'da da benzer bir durum var falan.
Aynen.
Yani e, ama Japonlara merhem olamadı Avrupalılar. Öyle söylemek lazım herhalde. Şimdi Honda ile masaya oturuyorlar. E, Honda hala bağımsız hani kalan nadir markalardan bir tanesi aslına bakarsan.
Honda var. Honda'nın bir de Acura'sı var.
Evet.
Ee, Acura'nın da Infiniti'den hallice bir varlığı var aslına bakarsanız.
Aynen.
Bazı güzel e, yerleşmiş modeller var. Özellikle Kuzey Amerika'da güçlü olduğu modeller var ama mesela Halit abinin biraz önce söylediği gibi Toyota'nın Lexus'ta gösterdiği başarıyı gösteremedi iki markada. Ee, şimdi Honda ile Nissan ve Mitsubishi onunla beraber muhtemelen.
Yani Nissan Mitsubishi'yi de yanında getiriyor.
Evet, evet, evet.
Yani hikaye o.
Bir herhalde bir ortaklık yoluna gidecekler. Kendi ellerini biraz güçlendirmeye çalışacaklar gibi.
İşte bu durumda Renault Dacia kalacak.
Evet.
Hani Samsung Motors da var ama hani o bizi çok ilgilendirmiyor. O çok yerel bir marka gibi kalıyor Güney Kore'de. Ee, peki Renault bu durumda ne yapacak? Ona bakmak lazım. Ben hala da e, Stellantis'le Renault'un e, bir şekilde ortaklık yapacağını düşünüyorum.
Fransa'da eskiden beri
Yapabileceğini düşünüyorum. Daha doğru bir tanımlama olacak.
Fransa'da eskiden beri kurulan bir hayal aslında bu P S A ile Renault'un bir şekilde birleşip milli takım gibi.
Evet. Milli takım aslına bakalım. Luca de Meo'nun da Stellantis'in başına geçme hevesi olduğu söylenir hep.
Enteresan olabilir. Yani Renault Dacia'yı yanına alıp e, Luca de Meo Stellantis'in başına gider mi? Bilmiyoruz.
Stellantis artık öyle.
E, ama Stellantis'te de problem var şu anda. Pazar kayıpları var vesaire. İstedikleri noktaya gelemediler. Tavares bastı gitti. Hani öyle söylemek lazım. Çünkü Amerika pazarında ciddi bir kayıpları var anladığım kadarıyla. Amerika deyince tabii Chrysler ve Jeep'ten bahsediyoruz. Çok markalı olunca tabii hangi pazarda kim var ne oluyor falan biz hep Avrupa'ya bakıyoruz ama Amerika'da çok önemli pazar.
Evet. Özellikle Dodge neredeyse yok olmanın eşiğinde. Ee, Jeep'te inanılmaz kan kaybı var. Jeep en güçlü marka çünkü orada aslına bakarsanız. Jeep'te inanılmaz güçlü bir kan kaybı var. Yeni modellerde Wagon S vesaire, onlarda ciddi üretim hataları ya da üretim kalitesinde bazı gerilemeler var. Oradan Tavares'i zaten aslında biraz sorumlu tutmuşlar herhalde bu e, maliyet kısıtlarken.
Ya Amerika yani Tavares'in Tavares'in e, biletini biraz Amerika pazarı kesti.
Evet, evet, evet Amerika kesti kesin, kesin.
Yani zaten bir sene sonra yani önümüzdeki sene zaten emekli olacaktı.
Emekli olacak.
Bunu erkene çekmiş oldu Tavares. Ee, şimdi işte Elkann işin başına geçti. Bilmiyoruz ne olacak. Ama biz tekrar dönelim Honda, <laughs> Nissan'a bence. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Yaklaşık on yıl önce ben Tokyo Otomobil Fuarı'na gittiğimde e, Japonya'nın O S D'si, Otomotiv Sanayi Derneği gibi düşünün. Onların toplantısına girmiştim. Hani kapı açık çünkü giriyorsun salona, istediğin yerde oturuyorsun. E, onların O S D'sinde de beş kişi çıktı sahneye. E, Başkan Toyota idi zaten, Toyota'nın C E O'suydu o zaman da. E, işte Toyota, yanlış hatırlamıyorsam işte Mitsubishi, Mazda, işte Subaru falan. Hani o hepsinin adını bildiğimiz büyük markaların C E O'ları çıktı. E, hepsi birer böyle kısa konuşma yaptılar. Ve sonra şunu açıkladılar. Biz e, Japon markaları olarak birbirimizle rekabet etmeyi bırakıp birbirimizle işbirliği yapmanın yollarını aramaya başlayacağız global pazarda ayakta kalmak için dediler on yıl kadar önce. E, biraz aslında işte Toyota'nın e, bir takım Subaru ile mesela ortaklıkları var.
Suzuki ile var.
Suzuki ile var. E, hepsi birbiriyle aslında arka planda en azından motor anlamında veya bazı ortak modeller anlamında işbirliği yaptı ama şimdi bu Honda-Nissan birleşmesi gerçek anlamda bir işbirliği anlamına geliyor bence.
Gerçek adı.
Buna başka markalar da katılabilir. Mümkün. Ee, yani Mazda'da mesela e, evet şu anda Toyota ile bir şeyler yapıyor ama bir birliktelik içinde tam anlamıyla değiller.
Tabii. Mazda şu anda tek tabanca. Hiç ikinci bir markası vesairesi marka denemesi bile yok yani.
Evet. Yok.
Tek tabanca kendi kendine takılıyor işte, herhalde beş altı tane modeli var. Bir zamanında Ford'la dirsek teması olmuştu. O biteli yıllar oldu.
E, zaten Ford'la anlaşmasını bitirip Skyactiv'i çıkardılar.
Evet, evet.
<laughs> Yani
Ondan sonra tek tabanca devam ediyor ama şu andaki ortamda bu çok zor gerçekten. Tek başına ayakta durmak, ayakta hayatta kalmak gerçekten çok zor. Ee, yapabilecek mi yapamayacak mı zaman gösterecek bunları.
bu arada şey de hatırlatırım. Honda G M'le elektrikli otomobil altyapısı işbirliği anlaşması imzalamıştı.
Evet, evet, evet.
Şimdi bak bir de böyle bir şey var.
Amerika'da hatta çıktı. Bunun ürünü çıktı.
Evet.
G M altyapısında bir Honda elektrikli aracı.
Şimdi bir de böyle bir şey var. E, ya, enteresan olacak. Yani elektrikli de geri kaldı Japonlar. Bunu biliyoruz.
Bunu hızlandıracak adımlar atmaya çalışıyorlar.
Geri mi kaldılar yoksa bekliyorlar mı? Doğru anı mı kolluyorlar?
Ya bu tartışılabilir.
Biraz temkin, tabii temkinlidir Japonlar. Ee, ve mesela Toyota defalarca hibridin hala potansiyeli olduğunu söyledi ki şu andaki durum aslına bakarsanız onu da gösteriyormuş gibi birazcık.
Evet.
E, plug-in hibritlere geçilecek vesaire olacak ve sonra elektriklere de dönüş olacak dedi ama elektrik sanki birazcık daha hızlı büyüyormuş gibi.
Ya bir de pazardan pazara tabii değişen bir şeyden bahsediyoruz şu anda.
Evet.
Çin pazarı aslında bu işi patlattı, öyle söyleyelim, elektrikli otomobil hikayesini ve Tesla. E, temelde hani bir Amerika Birleşik Devletleri, bir Çin.
Aslında bütün hakkı, bütün krediyi Tesla'ya versek bile olur yani. Ondan sonra Çin devam etti.
E, yani evet. Çin'in ki Çin'in büyümesi biraz da şeyle ilgili biliyorsun. Şehirlerdeki hava kirliliğinin engellenmesine yönelik acayip de devlet desteği var orada. Başlangıçtan beri var. E, bir de çok büyük pazar. Tamam yani hacim çok büyük canım, yani yirmi küsür milyonluk bir pazardan bahsediyoruz.
Hacim çok var.
Ya Avrupa pazarından büyük oluyor böylece.
Evet.
<laughs> Yani bir de böyle düşünmek lazım.
En büyük pazar oldu galiba, Amerika'yı geçti mi?
Ee,
Geçmek üzere mi?
geçti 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 Çin geçti, çoktan geçti.
Geçti değil mi? Çoktan geçti, evet.
Yani birkaç yıldır e, dünyanın en büyük pazarı Çin. E, ama tabii hani işte dediğim gibi elektrikli otomobil pazarının büyümesi deyince global pazara baktığında e, Çin'in etkisi çok büyük orada. Avrupa'ya baktığın zaman o kadar hızlı değil vesaire. E, Japonya işte bu bir de biliyorsun bak Japonya en çok otomobil ihraç eden ülkeydi.
Pasifik'te de aslında öyle çok anormal bir şeyler olmuyor yani elektrikli otomobil tarafında.
Çin onu geçti.
Evet.
O yüzden Japonların bir şey yapması gerekiyor artık. <laughs> Yani bu burada sadece elektrikten bahsetmiyoruz. Yani bu e, Japonya ana karasında e, yapılacak çok fazla bir şey yok biliyorsun. Yani kalabalıklar, fazla toprak da yok. Hani maden yok, o yok, bu yok. Üretim yapmak zorundalar.
Sanayi üretimi yapmak zorunda.
Sanayi üretimi ve özellikle de e, elektronikte bir ara hani dünyanın lideriydi adamlar. Onu da kaptırdılar.
Kaptırdılar. Tabii yani Kore mesela bu konuda Japonya'dan çok fazla şey aldı.
Yani kaptırdılar. Çin'de öyle.
Ee, Çin çok fazla şey aldı. Sonuç itibariyle baktığınızda evet, e, bazı dengeler dünya ekonomisinde küresel olarak değişiyor. E, bu değişime de birilerinin ya da herkesin ayak uydurması gerekiyor bu şekilde. E, böyle birliktelikle birleşmeler ya da göreceğiz herhalde. En sonunda böyle işte kıtaların birleşmesi gibi bir <laughs> dev <laughs> grup olacak.
Daha da göreceğiz ya. Daha bu, bu. Bak hatırlatırım. Marchionne'ydi galiba bunu söyleyen zamanda ya. Ee, dünyada altı tane otomotiv grubu kalacak demişti adam.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksanlardan bahsediyorum. Gerçekleşmedi bu şimdiye kadar. Hatta iki bin onlarda biz diyorduk ki ya Marchionne evet e, gruplaşmaları tahmin etti ama ya altıya da düşmedi. Böyle giderse hani Çinlileri bir kenara koyarak söylüyorum yalnız. Orada pıtrak gibi bir sürü marka çıkıyor. Onların da birçoğu elenip gidecek. Ayakta kalamayacak.
Onların da çoğunun devlet destekli olduğunu düşünürsek aslında devlet destekli olanlar olmayanlar da iki tane grup diye belki şey yapabiliriz. <laughs> Yapabiliriz.
Yani evet tabii tabii yani. E, dolayısıyla hani Çin'i dışarıda bıraktığımız zaman dünyada gerçekten de herhalde altı tane falan grup olacak.
Olabilir.
E, oraya doğru gidiyor iş.
Olabilir. Evet.
E, mesela Korelilerde hala daha öyle bir çok büyük bir hareket yok. Hani Hyundai Kia grup zaten ama e, başka bir hani Büyük grupla birleşmediler daha.
Hiçbir şeyleri de olmadı. Yani e, Hyundai herhalde kurulurken Ford'dan lisans al- alarak kuruldu.
Bir adım da atmadılar.
Değil mi?
Anadolu'la aynıdır başlangıcı.
Evet, evet, evet.
Anadolu'la aynıdır.
Anadolu'da Ford lisansıyla başlamış. E, ondan sonrasında kendi başına yoluna devam ediyor ve aslına bakarsanız biz de Türkiye'de gayet yakinen takip ettik Hyundai'nin, Kia'nın dönüşümünü, gelişimini. Yapılabiliyor bu. E, kaç yıl? otuz beş yıl yaklaşık olarak Türkiye'deki geçmişi e, Hyundai'nin vardır diye tahmin ediyorum. Bakayım.
otuz beş.
Ben ilkokul civarındayken kırk beş.
Evet evet aşağı yukarı. Yok, ben üniversiteyken gelmişti.
E tamam, sen üniversitedeyken ben ilkokuldaydım.
Tamam işte. Aynen.
Evet tabii çok yaşlı. Her neyse. <laughs> Yani durumlar böyle, evet, bir e, dev bir e, otomotiv grubuna doğru gidiyormuşuz gibi sanki.
Bu arada tabii Honda'nın bir avantajı var. Dünyanın en büyük motor üreticisi.
Evet.
Yani içten yanmalı motor üreticisi.
İçten yanmalı motorları.
Motosiklet, işte deniz motorları, jeneratörler, çim makineleri, bir her şeyi üretiyorlar yani.
Su motorları, uçağı var.
Uçak.
Evet, uçağı var.
Yani uçak var.
<laughs> Ondan uçağı var.
Yani bu anlamda acayip bir know-how'ları var mutlaka ki.
Muazzam, muazzam.
Ee, yani bakacağız, göreceğiz ne olacağını.
Ama atmosferikten işte <laughs> vazgeçemediler.
Atmosferikte de iyi işler çıkardılar. Şimdi haklarını yemeyelim ama artık buradan sonra işte bir hibritleri de hiç fena değil bu arada.
Çıkarlar, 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 çıkarlar. Evet. Değil, hayır değil.
Hiç fena değil.
Gayet.
Yani Toyota'nın hibritiyle rekabet edebilecek kadar iyi hibritleri var.
Evet, şey, e, normal hibritlerden bahsedecek olursak orada gerçekten güzel işler de yapıyor Honda.
Evet.
E, ve işte bu gücünü bir şekilde Nissan'ın belki e, imajını güçlendirmek için vesaire nasıl kullanacakları ben düşünemiyorum. Yani neyi ortak yapabilirler? Çünkü şöyle düşünürsen aslında denkleşen modelleri bile yok. Mesela Qashqai'yi ele alalım. Qashqai H R V ile C R V arasında kalan bir model mesela. Yani hani <laughs> Qashqai'yi mesela bir sonraki nesil Qashqai'yi Honda ile ortak üretecek olsalar Z R V var.
Evet.
Belki onunla ortak bir üretim vesaire bir şeyler yapılabilir.
Z R. Ya onları çözerler.
Evet, evet.
Önemli olan elektrikli çağa hızlıca adapte olabilmeleri.
Evet.
Hikaye bundan ibaret aslında.
Muhtemelen orada bir hem Ar-Ge açısından hem üretim açısından bir e, hacimden gelen bir maliyet avantajı oluşturmaya çalışacaklardır herhalde.
Herkesin tek e, çıkış noktası bu.
Aynen, aynen.
Maalesef öyle. O yüzden de e, hani Volkswagen grubunda şikayet ediliyor ya mesela veya Stellantis grubunda. Ya e, bu arabaların hepsi aslında ruhu kalmadı. Bundan sonra hepsi öyle olacak arkadaşlar. Kaçış yok yani. Maalesef.
Maalesef, maalesef.
Evet.
Diğer konumuz, e, başta da söylediğim gibi ticariler konusunda bayağı, bayağı bir yenilik var. E, yıl sonunda bir coşkuyla neredeyse bütün ticari araç pazarı değişti. Bir tek Caddy kaldı galiba değişmeye. En eski şey Caddy kaldı <laughs> herhalde pazarda. Çünkü Stellantis'in bütün ticarileri makyajlandı.
Yani.
Baştan aşağı hepsi makyajlandı.
Makyaj. Aynen.
Hatta e, minibüsler artık Bursa'da üretilmeye başlandı. Bursa'dan yollara çıkmaya başlandı.
K sıfır kodlu olanlardan bahsediyoruz.
K sıfır, e, Opel, Zafira vesaire de eklenecek mesela yakın zamanda.
Evet. Scudo'lardan bahsediyoruz yani.
Ee, üzerine bugün Renault aslında bu yıl içerisinde başlayan bir dönüşümün son hamlesi, son parçası, en önemli parçası e, Türkiye'ye ayak bastı. Renault'un ticari ürün gamı da baştan sona yenilenmiş oldu. Express hafif bir makyaj gördü. Kangoo'nun yenisi gecikmeli olarak Türkiye'ye e, ithal edilmeye başlandı. Bugün sergilenen B sütun olmayan versiyon mesela çok ilginçti.
Evet.
Kangoo'nun sağ tarafta B sütun olmayan bir versiyonu. Ön kapıyı açıyorsunuz, kısa kapıyı açıyorsunuz. Önünüzde kocaman bir boşluk ortaya çıkıyor. Sağ koltuğu katlayabiliyorsunuz. Orayı da yükleme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, bir koruma paravanı vesairesi var. Ee, onun bineği de mesela Türkiye'de satışa sunulmuştu. Kangoo'nun bineği. bir üç T C motorla, yani benzinli motorla.
Evet.
İsterseniz E D C şanzımanla alabiliyorsunuz. Ee, Van versiyonlarında bir beş dizel motor hala sunuluyor.
E, trafik.
Trafik, trafiğin logosu değişmiş.
Logosu değişti.
Makyajlanmıştı zaten trafik. Logosu eski logoydu. Yeni o klasik logoya geçiş yapıldı. Ama asıl önemli konu Master.
Evet, Master.
Yeni nesil Master.
E, Hannover Ticaret Fuarı'nda, yani daha doğrusu Transportation, Ulaşım Fuarı'nda görmüştük ilk zaten biz.
Evet.
E, bu arada Van of the Year oldu. Yani uluslararası e, Van, Van'ı seçildi iki bin yirmi beş için.
Evet. iki bin, iki bin yirmi beş.
E, hoş zaten her yıl yenisi, yani ben o ödülleri biraz şey yapıyorum.
Her yıl bir tane <laughs> bir tane zaten yeni model çıkıyor.
Yani zaten bir tane yenileniyor.
Bir de kamyonlarda vardır bu. Her sene bir tane zaten kamyon ya çıkar ya çıkmaz. O da yılın kamyonu ödülü alır.
Yılın kamyon alır. Yani olsun, önemli değil. Sonuçta bir ödülü var mı?
Evet.
Var. Ee, iki litre yüz yetmiş beygir, üç yüz seksen newton metre dizel motor. Bence önemli olan nokta önceki nesle göre e, yakıt tüketimi yüz kilometrede bir nokta üç litre azalmış.
Önemli.
Bunu da aerodinamik geliştirmeye bağlıyorlar. Ee, bir başka bence önemli özelliği dönüş çapı on iki nokta yedi metre. Tabii bu büyük bir araç sonuçta. Büyük bir van.
Kocaman bir minibüsten bahsediyoruz.
Ama dönüş çapı bir buçuk metre kısalmış, daralmış. Yani bu çok acayip bir gelişme ya. Bir buçuk metre ciddi bir mesafe yani.
Önden çekişli bir araçtan bahsediyoruz. Bir minibüsten bahsediyoruz.
Evet.
Bunu yapmak için gerçekten de ön tekerleklerin e, hareketini bayağı bir artırmanız gerekiyor aslında bakarsanız.
Arttırmak lazım.
Bunun için diferansiyeli var, bilmem nesi var, şanzımanı var, her şey orada. O alanda bayağı bir iş yapmaları gerekiyor, evet.
Halletmişler. Halletmişler.
Ama önemli bir veri bu çünkü servis için kullanılıyor bu araçlar. E, dar şehirlerde, dar sokaklarda manevra yapıyorlar sıklıkla. Bir buçuk metre gerçekten önemli bir avantaj.
Önemli rakam. Eski nesle göre yan kapı dört santim daha büyümüş.
O da büyükmüş. Evet.
Yükleme alanı girişi çıkışı anlamında söylüyorum. Ve yükleme alanı da on santim uzamış. Yani bunların hepsi tabii artı yazıyor. Ee, şunu da söylemek lazım. Tabii fiyatlarını da söyleyelim. Van, panel van tarzı olan bir milyon dört yüz doksan beş bin liradan başlıyor. Kamyonet olan bir milyon dört yüz yirmi bin liradan başlıyor. Ve hani lansman özel üç yüz bin liraya on iki ay yüzde sıfır faiz, yani faizsiz kredi var ya da yüz bin lira peşin alım indirimi var.
Faiz. Evet. Faiz. Evet. Bu arada e, merak edenler için minibüs versiyonu e, Minibüs versiyonuna uygun versiyonlar, çünkü minibüs versiyonları Türkiye'de dönüştürülecekmiş.
Ya iyi rakamlar bunlar.
Minibüs versiyonuna uygun versiyonlar Ocak itibariyle Türkiye'ye girecekmiş ama e, bazı uyum testler vesaireler, onay süreçleri vesaireler olacağı için birkaç ay daha öyle vakit alacakmış. Sonrasında herhalde Mart'ta, Nisan'da minibüs versiyonu olacakmış. Karavan isteyenler için de fabrika e, yirmi dokuz tane mi otuz tane mi öyle bir farklı e, gerçekten çok sayıda üst yapıya uygun üretim yapabiliyormuş. Karavan da varmış bunların içerisinde. Daha doğrusu karavan içinde çalışıyorlarmış. Ve eğer fiyat seviyesi uygun olursa fabrikadan karavan olarak çıkmış bir Renault Master satın alma olasılığı olacakmış ileride.
Bu arada ilginç bir şekilde Türkiye'de de Avrupa'da da e, bu motokaravanlarda Ducato lider.
Evet. Ducato, Ducato kolay mı dönüştürülüyor ya da uygun fiyatlı mı bilmiyorum ama.
Yani şimdi karavancılık Almanya ve İtalya'da çok ileri. Büyük ihtimalle İtalya'da e, geçmişten beri Ducato üzerinden yürüyorlar.
Ama Ducato, Ducato'dan bir sürü var yani. Peugeot Boxer da var mesela.
Ama şimdi evet ama
Peugeot Boxer'ı almıyorlar, insanlar Ducato'yu alıyorlar nedense.
e, belki Ducato daha uygun fiyatlı veriliyordur. Bilmiyorum onu ama e, ama Master'da değişik olabilir yani.
Olabilir. Değişik, değişik olabilir.
Değişik olabilir.
Çünkü gerçekten de yenilemeyle birlikte bayağı bir modern, modern hale gelmiş.
Evet. Evet.
Bir diğer yenilik, e, bu önemli bir yenilik. Bazıları için önemli olabilir. Bir aile otomobili arıyorsanız mesela, şöyle birazcık bol bol alan olsun, e, birazcık konfor olsun istiyorsanız V serisi, Mercedes V serisinden <laughs> bahsediyoruz. Olur değil mi? <laughs> Aile otomobili.
Şöyle söylemek lazım. Şimdi e, yani şimdi beş altı kişilik bir araçtan bahsediyoruz.
Değişik bir aileden <laughs> bahsediyoruz.
Aslında bir minivan irisi.
Evet.
Yani aslında Vito'nun binek versiyonu. Tabii öyle deyince basit gibi görünüyor ama değil, değil, değil.
Evet, sadece koltuklanmış değil, bayağı evet.
Onun aynen öyle yani ses yalıtımından süspansiyon konforuna vesaireye e, önemli değişiklikleri var.
Mercedes binek araçları mantığıyla üretilmiş versiyon. Evet.
Yani sürücü tarafına geçtiğinizde evet ya bu Mercedes diyorsun. Hani kalitesi de yüksek. İki versiyonu var. Bir tanesi tabii dizel.
Evet.
Normal. Hani vardı zaten. O, onu ben bir söyleyeyim fiyatını da sonra diğerine geleceğiz. E, yedi milyon sekiz yüz sekiz bin üç yüz liradan başlıyor.
sekiz diyelim, yuvarlak olsun. Metalik boya falan alırız şimdi.
Tabii tabii neme lazım diyorsun.
<laughs>
E tabii şimdi dalga mı geçiyorsunuz diyebilirsiniz bir aile otomobili falan. Ama yani bu başka türlü hani gerçekten iç mekanı çok geniş, çok ferah vesaire.
Binek ruhsatlı bir minibüsten bahsediyoruz burada.
Evet.
Ee, normal otomobil, evet.
Koltuklar dönüyor, dönüyor falan filan.
Evet, bayağı bir lüks seviyesi var işte. Yani S serisinin yüksek tavanlı versiyonuymuş gibi belki.
Gibi neredeyse yani öyle diyebiliriz.
Gibi.
Ama asıl önemli olan onun elektrikli versiyonu geldi.
E Q V.
E Q V. Elektrikli bir V serisi. Ee, uzun ve ekstra uzun versiyonları varmış. Fiyatı oradan başlayayım. dört milyon yedi yüz seksen beş bin lira. Yani neredeyse e, yüzde kırk daha ucuz.
Evet.
Güzel hesapladım abi seferde.
Çünkü yüzde altmışlık Ö T V dilimine giriyor değil mi?
Umuyorum doğrudur.
yüzde altmışlık, yüzde altmışlık mı kırklık mı acaba?
Evet.
altmışlık galiba.
altmışlıktır. altmışlıktır. dört milyon yedi yüz seksen beş bin lira. Yani e, E segment, hani şöyle söyleyelim, e, şu anda aşağı yukarı ne var oralarda?
Ya Mercedes E serisi e, E yüz seksenin fiyatı yanlış hatırlamıyorsam şu anda dört buçuk milyon lira civarında.
Yani ben hani şeylere mesela e, Kia E V dokuz aşağı yukarı bu fiyat gibi düşündük, düşünebiliriz.
Onunla aynı fiyata, evet olabilir. Evet evet. Evet. Muhtemelen.
yüz elli kilowatt yani iki yüz dört beygir gücünde bir elektrik motoru var. Torku üç yüz altmış beş Newton metre. Ee, tabii şimdi doksan kilowatt saatlik bir bataryası var. Böyle deyince vay büyük batarya herhalde bir beş yüz altı yüz gidiyor diyorsunuzdur.
Ama araç da büyük ve ağır.
Gitmiyor o kadar. Araç da büyük, evet. Ee, W L T P karma kullanımda üç yüz altmış kilometre menzil sunuyor. Şehir içi menzili dört yüz on kilometre olarak veriliyor. E tabii şimdi bunlar biraz düşük, yani kısa menzillerden bahsediyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla sadece şehir içinde gezen aileler için evet hala mantıklı olabilir.
Ya da makam aracı olarak gayet güzel bence.
Evet, kullanılabilir.
Yani düşünsene sessizliğini, titreşimsizliğini vesairesini muazzam olacaktır muhtemelen o açıdan.
Tabii tabii şehir içinde. E, yani büyük ihtimalle bir gün inşallah alıp kullanacağız <laughs> bunda. E, on bir kilowatt A C ya da yüz on kilowatt D C'den şarj edilebiliyor.
Bu az.
Bu az, evet.
Evet.
E, bir de batarya büyük olunca yüzde ondan yüzde seksene D C'de kırk beş dakikada geliyor. E, yani tabii tabii tabii.
O da iyi durumda geliyordur muhtemelen. Yani en iyi şartlar altında. Ee, bir saatten daha uzun sürecektir kuvvetle muhtemelen, çok rahat.
E, ilginç bir veri var. E, Mercedes-Benz Türkiye'nin açıklaması da bu. E, iki bin yirmi dörde kadar, hani bu yılın bu yıl içerisinde, e, iki bin yirmi beş modele kadar üretilenlerin son hızı saatte yüz kırk kilometre. iki bin yirmi beş model üretimleri saatte yüz altmış kilometre.
Bir soğutma, <laughs> soğutma sisteminde bir değişiklik var herhalde.
Bilmiyorum yani ne yaptılar ne ettiler ama e, tabii bu enteresan bir veri.
Evet, evet, evet.
Ha, mesela bunu, e, biliyorsun son dönemde, e, çok fazla bu tip araç, ağırlıklı Vito'lar kullanılıyor burada ama, e, V I P transferinde kullanılıyor. Gerçekten V I P transferi yapmak için E Q ve, e, şey olabilir.
Enteresan olabilir. Bir de bu araçlar mesela çok beklerler.
Enteresan olabilir.
Hep bir yerde birilerini beklerler. Ee, eğer doğru altyapının yakınında bir yerde bekliyorsa mesela şarj süresi, ya da şarj edecek bir sürü zamanı olur aslında.
Aynen öyle.
Yani bu, bu tarz araçlar çok bekleme yapıyor.
Ya bazı mesela bilirsin Dubai'de o hani altı yıldız yedi yıldızlı otellerin kapısında Rolls Royce'lar falan bekler ya.
Evet, evet.
E, ve onun yanında böyle Suburban'lar falan olur. Hani, e, o, e, otelin lüks derecesi, yani misafirlerinin V I P derecesine göre yapılır ya bu işler. E, Türkiye'de tabii Rolls Royce tutamazsın kapının önünde, öyle bir dünya yok. <laughs> Ama, e, o
Motor taşıtlar vergisi yüksek o yüzden.
<laughs> e, çok lüks otellerde mesela havalimanı transferleri için, e, E Q V bir de sürdürülebilirlik, e, üzerine, e, işte belgeler alıyor ya artık otellerde.
Olabilir.
Mesela onlar için aslında çok güzel.
Orada çok işe yarar aslında.
Çok işe yarar. Gerçekten çok işe yarar.
İki de güneş paneli koyup ondan şarj ediyoruz diye
Bitti gitti. Antalya'daki oteller için de bu geçerli.
yapsa. Tabii.
Yani
Orada muazzam bu arada. Yani gerçekten de güneşin altında e, beklerken orada çok rahat bir şekilde şarj olabilir. Tek mesela belki tereddüt oluşturabilir transfer konusunda işte havaalanına yetişiyoruz, bilmem yolcuyu yetiştiriyoruz falan filan diye hız yapabilir mesela bu araçlar. E, o zaman
işte yüz kırkı yüz altmışı geçmeyeceği için rahat ol yani.
yüz altmış zaten herhalde geçmez dolu dolu da yani, ama o zaman tabii menzil <laughs> havaalanına gider gitmez o kısma bakmak lazım.
Ee, o, o sürücünün problemi olur o saatten sonra.
<laughs> Yolcular gitsin, ondan sonra sıkıntı değil.
<laughs> Mercedes'te bir tane daha yenilik var.
Evet, bir tane daha yenilik var.
Ee, gene evet.
Bu ilginç bir yenilik aslında değil mi?
Evet.
Yani bu pek pek ben, ben beklemiyordum en azından Mercedes'ten.
Ya şimdi işte elektrikli otomobil otomobil diyoruz ama hafif ticari tarafında da elektrikliye bir dönüşüm var. Ha tabii e, ticari araç kullanıcılarını, sahiplerini buna ikna etmek o kadar kolay değil. E, gerçekten değil.
Ya da şöyle söyleyeyim, yani ticari araç kullanıcıları, bugün mesela e, Mayıs Genel Müdürü Berk Çağdaş da bundan bahsetti. Dedi ki bu ticari araçların kullanıcıları araçlarını sizden ya da benden çok daha iyi biliyorlar. Kendi, yani bizim sattığımız araçları bizden daha iyi biliyorlar. Çünkü çok her şeyini kullanıyorlar ticari araç müşterileri. Etinden, sütünden faydalanmak istiyorlar o aracın. O aracın maliyetini çıkarmasını bekliyorlar.
Ve onlar için sermaye o araç.
Sermaye ve doğru yoldan yaklaşırsak e, elektrikli versiyonlarında bir potansiyeli vardır diye düşünüyor markalar.
Evet, şimdi eSprinter geldi. Yani elektrikli Sprinter da geldi.
Hı hı.
E, iki milyon yedi yüz otuz bin liradan falan başlıyor fiyatı. İki e, farklı batarya seçeneği var. Biri seksen bir kilowatt saat, diğeri yüz on üç kilowatt saat.
Yanlış hatırlamıyorsam ikisi arasındaki e, seçim farkı iki yüz elli bin liralar civarındaydı.
Yani şimdi e, şöyle hemen şeyi söyleyeyim. seksen bir kilowatt saatlik e, seçenekte bir yüz kilowatt gücünde bir de yüz elli kilowatt gücünde iki ayrı motor seçeneği var. yüz kilowattlık olanın şehir içi menzili, şehir içi menzili üç yüz kırk kilometre, e, yüz elli kilowattın üç yüz seksen kilometre. Bana garip geldi ama öyle yazıyor. <laughs> Bir de yüz on üç kilowatt saatlik bataryayla baktık. yüz kilowattlık dört yüz yetmiş sekiz kilometre şehir içi menzil sunuyor. yüz elli kilowattlık beş yüz otuz kilometre sunuyor.
Bu araçlar e, genelde minibüsler mesela çok mesafe kat ediyormuş gibi algılanan ticari araçlar e, aslında çok fazla kilometre kat etmiyorlar bazıları. Çok yol kat ediyorlar, yani sürekli yoldalar, sürekli hareket halindeler.
Bu ama Van olarak da Van tarafı bir, bir değişim yani.
Evet. Yani bazıları şehir içerisinde bir noktadan bir noktaya aslında bir üç dört kilometrelik bir e, çap içerisinde dolaşıp duran bir sürü de ticari araç var.
Var tabii.
E, çok farklı kitlelere, daha doğrusu çok farklı beklentiler var ticari araç pazarında. Bunların da onlardan bir tanesine hitap etmesi bekleniyor aslında.
Şimdi buradaki en büyük problem tabii e, bataryalar çok ağır.
Dolayısıyla mesela Sprinter'da, normal Sprinter'dan bahsediyorum. Kaç çeşitti ya? Dur ben onun notunu aldım. Ee, dur söyleyeceğim.
yirmi dokuz muydu, otuz muydu?
Söyleyeceğim çünkü çok acayipti. on artı birden yirmi iki artı bire on üç farklı koltuk kombinasyonu sunuyor normal Sprinter'da.
Minibüs versiyonu.
Minibüs versiyonunda. Fakat e-Sprinter'da ağırlık sebebiyle e, henüz daha bu kadar bir hani bol miktarda koltuk sunma şansları yok.
Evet, yani şu anda insan taşımak için bile e, yani normal binek araçlardan biraz daha fazla. beş yüz elli kilogram, altı yüz kilogram civarında bir yükleme kapasitesi var. Yani e, on kişiyi alamayacağınız anlamına geliyor aslında bu.
İşte onun için çalışıyorlar şu anda. Hani daha nasıl arttırabiliriz bu koltuk kapasitesini vesaire. E, panel van tarafı tabii tamam net işte rakamlar ortada. E, ama minibüs tarafı hala daha bekliyor.
Birazcık evet. Ya panel van tarafında da işte hacimli ama o kadar ağır olmayan yükler var. Mesela tekstil taşıyorsanız çok fazla sıkıntı olmayacaktır belki. Ya da e, kağıt helva. <laughs> Neyse bile işte hafif bir şey gelmedi aklıma. E, ama tabii minibüs tarafında biraz sıkıntı var. Burada e, piller bir ağırlık oluşturuyor. Ama mesela bununla baş etmenin yöntemi vardır. Mesela yaprak yayları güçlendirirsiniz, taşıma kapasitesini artırabilirsiniz. Aracın toplam ağırlığı müsaade etmiyormuş o zaman. Ayrı bir ehliyete geçilmesi gerekiyormuş. Yani e, işte üç buçuk tonu mesela geçiyorsa ağırlık, o zaman farklı bir ehliyete geçmeniz gerekiyor. Ağır vasıta ehliyetine geçmeniz gerekiyor mesela. Böyle bir limitte kalıyormuş.
Ticari araç tarafı biraz karışık.
Evet, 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 evet. Evet.
Binek otomobil gibi değil.
Evet.
Gerçekten çok daha profesyonel yaklaşmak gerekiyor. Çok dip detay bilmek gerekiyor. Ee, neyse ki biz hafif ticariciyiz.
<laughs> Hafif ticariye kadar kısımlar.
O kadarız.
<laughs> Evet, evet.
Üstü sıkıntı bizim için.
Yenilikler böyle. Yenilik haberleri böyle. Ee, yılın son pazar sohbeti oluyor herhalde bu. Öyle mi oluyor?
Öyle mi oluyor?
Öyle oluyor gerçekten.
<laughs> Öyle mi oluyor diye.
Öyle oluyor, evet. Ee, iyi yıllar diliyoruz size o zaman.
Evet.
Şimdiden seneye görüşürüz.
Ya hadi ya. Bunu yapmayaydın iyiydi.
Ocağın ilk haftası civarları herhalde. Yanlış, e, şimdi bakmam takma ama.
Tabii o zaman e, yıllık satış rakamlarını konuşacağız.
Tabii yıllık satış rakamlarını konuşacağız e, bir sonraki e, sohbetimizde.
Şimdiden söyleyelim.
O zaman tekrar iyi yıllar diliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.